Eğitimin finansmanı ve maliyetine gelelim. Şimdi yükseköğretim istatistiklerini öncelikle görelim. Yükseköğretim istatistiklerine göre Türkiye'de 2021-2022 öğretim yılında %44,7 olan yükseköğretim net okullaşma oranı 2022-23'te %46'ya yükseldi. Yükseköğretim net okullaşma oranı cinsiyete göre incelendiğinde erkeklerde bu oran %40,3'ten 41'e yükseldi. Kadınlarda ise %49,2'den 51,2'ye yükseldi. Üniversite sayılarına bakalım. Üniversite sayıları tabii ki yükseldi. Ama tabii burada bir eleştirimiz tabii ki olacak. Üniversite sayıları ne kadar yükselirse işte nitelikli eğitim ve nitelikli öğrenci sayısı o kadar azalmaya başladı. Çünkü puanlar, üniversiteye yerleşme puanları düşmeye başladı. Bu da bizim artık bu konuyla ilgili eleştirimiz olsun. Toplamda 2024 Ocak itibarıyla bu arada bu veriler 2024 Ocak itibarıyla toplamda 209 üniversite var. 131 devlet üniversitesi, 78 vakıf üniversitesi yani özel üniversite. Öğretmen sayılarına geldiğimiz zaman toplam öğretmen sayısı 1.168.896. Resmi okullarda 993.397, özel okullarda 175.499 ve erkek öğretmen 452.000, kadın öğretmen 716.000. Gördüğünüz gibi öğretmenlik artık kadınlar tarafından daha çok tercih edilen meslekler arasına girdi. Tabi bunda üniversiteden mezun olduktan sonra öğretmenlikte atamanın biraz zor olmasından dolayı erkek öğretmenlerin bir an önce para kazanma kaygısından dolayı farklı mesleklere yönelmesinin de etkisi vardır diyoruz. Kadınlar biraz daha açıkçası sebatkar oluyorlar ve biraz daha sabrediyorlar ama erkek öğretmenler bir an önce para kazanmak istiyor. Erkekler bir an önce para kazanmak istiyorlar. Bu yüzden de öğretmenlikten mezun olduktan sonra birkaç yıl atanamazsa eğer farklı bir mesleğe geçebiliyor. Bu yüzden de erkek öğretmenin sayısı az ama kadın öğretmenin sayısı fazla. Evet, eğitim sisteminin büyüklüğünden bahsedelim. Eğitim sistemimiz gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı maliyede büyük bir bütçeye sahip, büyük bir yapıya ve yatırıma sahip. İşte okulların inşa edilmesi, kullanılma hazır hale getirilmesi, öğretmenlerin maaşlarıydı, maddi kaynak olarak çok büyük bir maddi kaynağa ihtiyacı var Milli Eğitim'in. Eğitim harcamaları gayri safi yurt içi hasılanın %4,3'ü.
2023 yılında toplam harcama 1 trilyon 130 milyar 844 milyon TL. Bakın ne kadar fazla, değil mi? Ve 2022 yılına göre 2023 yılında artış %92,5. Bir önceki yıla göre eğitim harcamalarının en fazla arttığı eğitim düzeyleri 2023 yılında %109,0 ile ilkokul ve %107,2 ile okul öncesi olmuştur diyelim. Öğrenci başına eğitim harcaması 2022 ve 23'ü tabii kıyaslayacağız. Öğrenci başına eğitim harcaması 49.045 TL ortalama ve geçtiğimiz zaman eğitimin finansman kaynakları nelermiş? Eğitimin finansı, yani eğitimin para kaynağı. Hocam eğitime para nerelerden geliyor? Bütçeden ayrılan kaynaklar var. Eğitime katkı payı ilköğretim 4306 sayılı yasa gereğince, öğrenci katkı payı yükseköğretimde 2547 sayılı yasa gereğince ve 3308 sayılı yasa gereğince çıraklık ve mesleki teknik eğitimi geliştirme ve yaygınlaştırma fonundan ayrılan kaynaklar var. Bir de döner sermaye işletmelerinden sağlanan gelirler. Demek ki bütçeden ayrılan paralar var. İlköğretim 4306 sayılı yasa gereğince eğitime katkı payı var. Öğrenci katkı payı yüksek öğretimde 2547 sayılı yasa gereğince ve 3300 sayılı yasa gereğince çıraklık ve mesleki teknik eğitimi geliştirme ve yaygınlaştırma fonundan ayrılan kaynaklar var. Eğitime verilen paralar buralardan geliyor. Eğitime harcanan paralar buralardan geliyor. Finansman kaynağı bu. Peki asıl finansman kaynakları bu 5 tane. Bunun dışında hangi finans kaynakları var? Dernek gelirleri var. İl özel idareleri bütçesinden ayrılan kaynaklar var. Halktan, kişi ve kuruluşlardan yapılan katkılar, bağışlar var. Dış ülke ve kuruluşlardan sağlanan krediler, burslar falan var. Vakıf ve fonların sağladığı maddi destekler var. Eğitim maliyeti ile ilgili de birkaç cümle kuralım. Eğitim maliyeti denilince bir öğrencinin ilk öğretimden, üniversiteden mezun olana kadar ki harcadığı para akla geliyor. Bireysel maliyet, bireysel anlamda düşünüldüğünde okul öncesi eğitimden faydalanmamış ve 4 yıllık lisans eğitimi almış bir öğrencinin bugün eğitim öğretim ile ilgili devlete en az 16 yıllık, 12 yılı ilköğretim ve ortaöğretim, 4 yılda üniversite olmak üzere maliyeti var. Yani bir öğrencinin 16 yıl boyunca devlete eğitim olarak maliyeti var. 16 yıl boyunca.
Ülkemizde öğrenci sayısının kalabalıklığı düşünüldüğünde toplam maliyetin ne kadar fazla olduğu da zaten buradan ortaya çıkıyor. Eğitim harcamalarının %83,5'i devlet tarafından finanse ediliyor. Bunun dışında hane halkları tarafından ve diğer kişiler, kurum, kuruluşlar tarafından da finanse edilen durum söz konusu. Ama eğitim harcamalarının %83,5'i devlet tarafından karşılanıyor. Alternatif maliyetler, iki lise mezunu öğrenci farklı yollar seçiyorlar. Bakın, farklı yollar seçiyorlar. Birinci yol, birinci kişi hemen iş hayatına atılıyor ve gelir elde etmeye başlıyor. İkinci yol ise ikinci kişi üniversiteye devam ediyor ve eğitim masrafları yapıyor. Şimdi alternatif maliyet dediğimiz şey, üniversite öğrencisi 4 yıl boyunca vazgeçilen potansiyel gelir ve ek eğitim masraflarıyla karşılaşıyor. İşte bu süreçte vazgeçilen potansiyel gelire alternatif maliyet ve vazgeçilen maliyet adı altında karşımıza çıkıyor. Eğitim sürecinde vazgeçilen potansiyel geliri ifade eden bu kavram eğitim ekonomisinin temel prensiplerindendir. Alternatif maliyet dediğimiz şey işte bu. Yani iki tane lise mezunu var. Birincisi lise bitince hemen iş hayatına atılıyor. İkincisi ise üniversiteye devam ediyor. Eğitim masrafları yapıyor. Üniversite öğrencisi, üniversiteye devam eden öğrenci 4 yıl boyunca vazgeçilen potansiyel gelir ve ek eğitim masraflarıyla karşılıyor. Çünkü birincisi iş hayatına direkt başladı. İşte bu süreçte alternatif maliyet ve vazgeçilen maliyet diye bir kavram ortaya çıkıyor. Eğitim sürecinde vazgeçilen potansiyel gelir var. Bu vazgeçilen potansiyel gelir ise liseye başlayan, liseden mezun olan öğrenci ile o 4 yıl okuduğu süreç. Çünkü bir tanesi direkt başlıyor, bir tanesi 4 yıl 5 yıl daha okuyor. O aradaki maliyet işte nedir? Alternatif maliyet, vazgeçilen maliyet diyoruz. Potansiyel gelir. Tamam mı? Aslında orada potansiyel gelir elde edebilecek ama eğitim hayatına devam etmek istiyor. Eğitim hayatına devam edince de oradaki potansiyel gelirden yararlanamıyor.
Şimdi eğitim talebi bir ülke vatandaşlarının belli bir dönem içinde belli maliyetlere katlanarak almak istedikleri eğitim hizmetidir. Bütün ülkelerde zaman içinde eğitim talebi artıyor. Ve bunun birçok nedeni var. Sosyal ve bireysel olarak birçok sebep var. Eğitim talebi ve eğitim maliyetinin artma sebepleri şunlar: sosyal sebepler ve bireysel sebepler. Şimdi eğitimin maliyeti, eğitim talebinden dolayı maliyet artıyor. Sosyal sebepler, ülke nüfusundaki artıştan dolayı eğitim talebindeki maliyet artıyor. Ülkelerin, öğrencilerin okulda kalma süreleri uzadığı için maliyet artıyor. Cinsiyet ve istihdam yapısı yönünden nüfusun durumu değiştiği için maliyet artıyor. Bilim ve teknolojik gelişmelerden dolayı maliyet artıyor. Çünkü okullarda ve eğitimde yeniliklere ayak uydurulmak zorunda. Sürekli yenilik, sürekli teknolojik aletlerin yenilenmesi, masa sıraların dahi yenilenmesi, akıllı tahtaların yenilenmesi, tabletlerin alınması, bunlar hep işte eğitim talebiyle birlikte ne oluyor? Eğitim talebi yükselince, eğitim talebi ortaya çıkınca maliyet de artıyor. Ülkelerin milli gelirlerin artması, yeni iş ve uzmanlık alanlarının ortaya çıkması. Bireysel sebepler, hane halklarının gelirindeki artış, eğitim talebindeki artışın sebepleri, hane halkının eğitim seviyesi yükseliyor ve bireysel tercihler dedik. <clears throat> Ekonomideki talep ile eğitimdeki talep arasındaki farklar. Ekonomideki talep, eğitimdeki talep. Eğitim talebi diğer mallara olan talep gibi devamlılık arz ediyor. Eğitim talebi sürekli devamlılık arz ediyor. İlkokuldan ortaokula, ortaokuldan liseye, zaten bunlar zorunlu. Liseden üniversiteye, üniversiteden sonra hizmet içi eğitim, ondan sonra halk eğitim merkezleri, kurslar. Yani eğitim yaşam boyu devam eden bir süreç. Dolayısıyla eğitim talebinde bir devamlılık var. Ancak iktisatta bir mal bittikçe yine aynı maldan talep etme ihtiyacı varken eğitimde ilk öğretim bitince orta öğretim, orta öğretim bitince üniversite şeklinde talepler gelişiyor. Yani iktisatta bir mal bitince aynı maldan talep ediyorlar. İlk öğretimde, ilk eğitimde ise okul bitince bir kademe bitince diğer kademeye geçiş var. Yani eğitimdeki talepte süreklilik var.
Ancak bir değişim söz konusu. İktisatta ise yine bir talep var ama değişim söz konusu değil. Ekonomideki taleple eğitimdeki talep arasındaki fark bu. Ekonomideki talep bitmiyor. Eğitimdeki talep de bitmiyor. Ama ekonomideki talep hep aynı mal, aynı mal. Ama eğitimdeki talep sürekli değişiyor. İlk öğretim bitince orta öğretim, orta öğretim bitince üniversite şeklinde devam ediyor. Ekonomik arz dediğimiz şey belli bir dönemde satışa sunulan mal ve hizmet miktarını biz ekonomik arz diyoruz. Eğitim arzı ilk ve orta öğretim kuruluşları, yüksek ve üniversite gibi eğitim kurumlarının eğitim hizmeti görmek için arz ettikleri zaman, sundukları zaman. Eğitimde arz okul öncesinden yüksek eğitime kadar eğitim hizmeti için arz edilen zaman, yer ve hizmet verilecek öğrenci sayısı. Devlet müdahalesine gelelim. Devlet eğitim öğretim sistemine müdahale ederek veya ona etki ederek insan gücünü planlamaya çalışıyor. Buradaki amaç becerili insan gücünde optimum arzı sağlayabilmek. Yani devlet eğitim sistemine müdahale etmek zorunda. Oradaki öğretmen sayısını planlamak, öğrenci sayısını planlamak ve bunu optimum düzeyde sunmak, ayarlamak zorunda ve mecburiyetinde aynı zamanda. Son olarak ekonomik arz ile eğitim arzı arasındaki farklara gelelim. Arz sunum dediğimiz şey. Eğitim arzı, eğitimin sunumu genel kamu hizmeti niteliği taşıması sebebiyle iktisadi arzdan farklılık gösteriyor. Ekonomide mala önce talep oluşuyor, sonra mal sunuluyor. Önce bir talep, sonra mal sunuluyor. Biz bir mağazaya gittiğimiz zaman bir şey istiyoruz. O mal bize arz ediliyor, sunuluyor. Eğitimde ise henüz talep oluşmadan eğitim arzı gerçekleşiyor. Eğitimde talep olmadan eğitimin sunulması gerekiyor. Eğitim sunulur, vatandaş yararlanır. Örneğin 2028 yılında okullaşma tahmini doğrultusunda gerekli bina, araç, gereç ve kaynakların önceden hazırlanması ve sunulması gerekiyor. İşte bakın burada maliyet dediğimiz şey ortaya çıkıyor.
Normalde biz bir mağazaya gittiğimiz zaman bir ürün istiyoruz ama önce ekonomi olduğu için, ekonomik bir karşılığı olduğu için bu malın önce bizim talebimiz var, sonra mal arz ediliyor, mal sunuluyor. Bu mal üretiliyor, değil mi? Ama okullaşmada öyle değil. Okullaşmada 2028 yılını örnek verdik. 2028 yılında tahmini okullaşmaya göre tahmin, bakın tahmin ediliyor. Yani yüz binlerce öğrenci ya ben ortaokulda okuyacağım, bu ortaokul binasını talep ediyorum diye bir şey yok. Bir tahmin var. Tahmini olarak gerekli bina, araç, gereç, kaynaklar önceden hazır ediliyor ve eğitim arzı gerçekleştiriliyor. Öğretmen yetiştirmek zaman alıyor. Öğretmen yetiştirmek zaman alıyor. Talep oluşmadan önce yeterli sayıda öğretmen yetiştirilmezse talep ortaya çıktığında eğitim sunulamıyor. Dolayısıyla öğretmenin de bu noktada yetiştirilmesi zaman alıyor. Bu da işte ekonomik arz ile eğitim arzı arasındaki farklardır diyoruz ve bu bölümümüzü de bitiriyoruz. Görüşmek üzere.